Şöyle bölümü hemen bir iki parçaya böldüm abi. Ee, abi çok abi ama vermiyorlar ki böyle kanatları falan. Konuşma moduna geçelim de. Ne oluyor lan? Bizimle alakası yok onun. Ya bak dikkat dikkat çekti ya. Gerizekalı herif. Gidip başka yerde ölseydi ya. Toplandılar başımıza. Ben ben bunu tek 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 de alırız. Poz. Abi bak içimden geçiriyordum şimdi charm attırır diye. Dans. Ne bu, sırayla gidiyoruz mu? Şarkı mı şimdi? Yok, tekrar dans. Hadi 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 hadi. Yes. Ve dans beş. Oha. Kanka ya affedersin de yani hayvanız sonuçta. Beyin daha çok gelişmedi. Etini yiyoruz ama lezzetli yani.
Ya dur, yediyi yirmi geçti.
Dur dur dur, şunun şu şunun arkadaşı yok. Bazı alfaların yanında bebekler oluyor. Bunun bebeği yok yanında. Bunu şeye alıyoruz tek tek teke. Biraz daha, biraz daha uzağa. İyi, denizde de yaparız yani. Al. Al. Dans. Abi benim şu an gelişmem lazım yani. O yüzden her, her karada, denizde, nerede hani yaparız yani. Sorun değil, havada bile yapabiliriz. Bende kanat, sende kanat. Yani abi kanatı verdi. Çok güzel. Bununla kankayız zaten. Şunu da tek tek de alacağım şunu da. Sen niye geliyorsun? Sen niye geliyorsun? Seni tek de alacağım şimdi ben. Gelmeyin abi, gelmeyin.
Bak beyin, beynimi upgrade'lemek istiyorum artık. Uzaklaşır mısın? Aha. Aha, sürüden ayrılanı kurt kapar kardeş. Kaç tane ırk yok ettim ben biliyor musun? Aha alfa. Gitme gitme gitme. Gitme oraya. Gitme gitme. Ya niye geliyorsun ya? Git git git, öte tarafa git git. Lan zaten iki kişi tek zar zor yapıyoruz. Herifi iki kişi zar zor ikna ediyoruz lan. Git. Abuk subuk sesler çıkarıyor bir de. Kuduz köpek gibi. Tamam ulan. İkimiz yapabilir miyiz? Şarkı. Dans yapamayız. Kanka bak. Bunlar sahil şeridinde, tamam. Bunlar sahil şeridinde. Hiç aşağıya bakmadım. Hiç puanlara bakmadım. dört yüz on bir puan birikmiş. Gidip bunları harcayacağım. Çok yakınmışız lan heriflere. Ha yok. Bunlar bizim dostlar. Ha, herifleri ke-, kendimiz sandım. Bak bulaşmayın bize. Ağzınıza kayarım. Etrafınızda gördüğünüz dört ırktan üçü dostum. Diğer birini de ben yok ettim. Hani hiç ırk görmüyorsunuz o yüzden etrafınızda. Ama yine boş. Bir kere evde olsanız şaşarım amına koyayım. Gidip bir yemek yiyeyim. Bak fi-, finalden önce gelip bunları yok edeceğim. Geldiniz mi eve? Ben kimle sokuşacağım şimdi? Aha bu. Göç var ha. Bu sefer göç var. Şimdi dört yüz on bir var. Önce abi. Ağız. Oha.
Abi bak dur. Şu kendimizi birazcık şey yapacağız. Böyle. Böyle gelişeceğiz abi. Gelişeceğiz. Ağız daha yukarıda. Ağzımız biraz daha küçük abi. Tamam. Gözlerde kurbağa gibi olmasın. Aynen. Aynen. İleri. İleri baksın. Hatta sekiz yüz tip göz bulduk. Kulağımız da olsun. Başka kol bacak. Speed dört. El ayak. Dur. Pos üç. Ee, Strike üç. iki yüz elli. Yetmiyor. Ee, dur. Kanka dur. Sat bunu. iki yüz elli bir. Bütün parayı buna harcamak yerine... Niye? Parts mı? Tamam. Beyler. Tamam. Abi bütün parayı tek bir yere harcamakta, harcamaktansa e, parça parça harcamak daha mantıklı. yetmiş beş, yüz elli, Dans dört.
Şunları satsak yüz yirmi beş. Ee, yüz elli istiyor. Hemen bir kısa matematik. Bunu otuz, otuz beş. Çok az bir şeyle tutmuyor. Çok çok az bir şeyle tutmuyor. Bunlar yetmiş beş. Ne lan bunlar? Ka- Sikerim kulağını açıkçası. Aynen. Abi nasıl ayarladım ya? Ama bak finali, e, ş-, buradan kurtulmadan önce şu elleri değiştireceğiz. Elleri değiştireceğiz. Sikim gibi eli var çünkü. Bu arada renk de değiştirdim. Heh. Mal gibi ses çıkarma Allah aşkına. Birazcık mavi gezelim. Tamam. Abi, oha rengimiz çok güzel oldu yalnız. Bak daha çok food olan bir yere göç etti diyor. Yanımıza da maksimum sayıda alabileceğimiz müttefik bırakmış. Ne bu? Charm. Öküz gibi singimiz var bak. Sen misin? Hanginizi yanıma alacağım ben? Geliyorsunuz mu ikiniz de? Tamam. Bu ne? kırk. Ulan. Size şu an çok saldırasım geldi size ama. Aha sıçtık. Aha. Geçmiş olsun. Niye kimse bizi sevmiyor ya? Çık dağa çık. Çık ba- baktım kanatları yoktu. Çık. Çık. Kanka bizimki kızdı. Abi bunlar da sevmiyor. Ay sikeyim gö- göz kadar. Aha. Şükür bunlar tarafsız.
Yalnız sizin kafanızın olması gereken yerde başka bir şey olması gerekiyor. <laughs> Haberiniz var değil mi? Ee, yanlış gelişmişsiniz siz. Sen, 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 sen birazcık benimle gelsene sen. Sen bırakmıyor. Bırakmıyor. Bunun bebeği var. Sen, sen benimle geleceksin. Geleceksin ulan. Allah Allah. Ay, ağzını s- Gelin hepiniz gelin ama. Saldırgan bitirtecekler bana illa. O ne lan? Hızlı hızlı. Aha. Saldırgan olmayan bir güçlü ırk. Abi tek attık. Tamam. Olur. Goril kardeş. Dans. Dansın da dört level. Yani sende fırıncı küreği gibi ayak varsa bende de nasıl bir ayak olduğunu hiç bilmiyorum açıkçası. <laughs> Hangi ırktan aldığımı bilmiyorum ayağımı. Toplama bilgisayar gibiyim. Ben şarkı söyler etkilerim. İşte bu. Herifler de cambol ya. Verdiği şey de ondan e, hep canla alakalı herhalde. Güzel yer. üçe üç V S bak. üçe üç V S. Tamam. Tamam. Biz önde kapatırız bunu. Abidik gubidik bir şey istemezse. Tamam. Tamam. Dostluğu sağladık. Tamam. Yani diyor ki abi artık bu yiyecek şeyinin en üstündeyiz. Ve hani çoğusundan çok daha e, zekiyiz. Şimdi ben bu alfa orangutanlardan birini en azından yuvaya gidene kadar yanımda arkadaş istiyorum.
Tamam. Bazı gavatlar bana gavatlık yapıyor. Bu gavatların gavatlığını bir gavat gavat edeceğim onları. Bizimkiler buradaymış lan. Ben birine saldırıp şey yapacağım. Ben birine saldıracağım abi. Bir kaçarı yok bunun. Gücümü merak ediyorum şu anda. Gorille birlikte. Bu ne? Abi tamam. Ben yalnız kanatların da etkisiyle bayağı uçarım. Uçak savar mısın lan sen? Bu ne? Dalın. Dur. Dur E S C meydan savaşı çıktı. Meydan savaşı. Dur abi. Bildiğin topluluğun ortasına düştük. Dur. Dur bilgisayar altı aldı dur. Dur. Kime, kime dalıyor? Ban, vurma bana. Vurma bana, ağzına sıçarım senin. Ben, ben yemek... Ben Erol Büyük. Ben yemek tepesinden üstündeyim. Bana vuramazsın. Başkaları da başkalarına vuruyor. Ne oluyor lan? seksen dört canım var lan. Adamsanız gelin lan. Hepinize tek atmazsam adi. Aha tek yeriz yalnız. Kanka atara atar gidere gider yaptılar. Kaç. Beyler meydan savaşını yenil, yenilmedik. Hadi bak bu gelenleri harcarım. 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 Hatta geri dönerim lan ben. Ben burada canımı fuller abi. Hiç o değil de böyle seksen altı sekiz yüz canlı birine göre cüssemiz hiç yok ha. Ama ne seksen bir canlı birine göre hiç cüsseli değiliz. Şunu da ye. Kendi adamımızı yiyemiyoruz herhalde. E yemeyelim artık. Bu kadar şeyiz azıcık. Ne oluyor lan? Pusu. Pusu kurmuşlar.
Amına. Amur pusucusu. Amur pusucusu seni. Abi bak bak bak, bir de nara atıyor. Ah. Gel ulan. Ne oluyor lan? Ölüyoruz. Ölüyoruz. Şeye kadar, şuraya kadar gidersem tamamım. Dayan. Tamam. Tamam, kaçtım. Abi havada öldüm. Neyse. Neyse abi, savaştık. Güzel oldu. So- sonunu güzel bitirdik. Ne bu? Ne oluyor lan? Lan benim evimde bana saldırıyorlar. Neyse abi, hem, hemen abi şöyle koşup artık bu evreyi bitiriyoruz. Ee, artık abi bir sonraki evrede ee, kabile şeyine geçiyoruz. Aha, götü başı ayrı olanlar. Kabile evresine geçiyoruz abi. Daha akıllı, daha böyle taktiksel balıkçılık, işte daha böyle kılıçla, sopayla savaşma falan olacak artık. Ama hiç şey göremedim bak. Hiç iki yüz elli canlı adam göremedim. Ve abi hep şey vardı. Ha bak bizim dostlar. Hep abi saldırgan şeyler vardı. Genel olarak saldırganlardı. Genelde dostlar çok oluyordu ama yani şey değil. Ha bizimkiler. Şuradan. Ben kimle sevişiyordum? yüz altı canlıymışız bu arada. Daha yüz otuz üç. Yok. A, a, alfalarımız yüz otuz üç. Biz, biz yüz altı. Biz alfa değil miyiz lan? Bir şey diyeceğim de ben kimle sokuşacağım? Beyler history'miz. Ve bakın balıktan böyle tuhaf tuhaf şeylere, sonra abi böyle yok ede yok ede yok ede yok ede geldik buraya. Aha. Dur. Son şey artık. Adam gibi bir el istiyorum. İnsanlarıma adam gibi bir el istiyorum.
İşte bu. Tamam. Şöyle abi. Ağzı azıcık yukarı abi. Bunlar ne? Bunları şöyle koyalım. Şöyle olsunlar. Boynuz dediğin başta olur yani. Başka. Ayakları da biraz daha yukarı. Şöyle olsun abi. Sırtımız. Şu tam aynen. Oraya. Başka. Sprint speed. Health. Tamam. Daha da canımız yüksek olsun. Başka charge yeteneğine şey var mı ki? Abi ciddi misin? Bir şeyle bunu alamıyor muyum? Burada gereksiz olan bir şey vardır. Ne bu? yetmiş beş ise değerlidir be o. yirmi beş sat. Şunu şöyle yap. Gözleri daha aşağıya. Tamam. Biraz daha küçük. Tamam. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda, eee, görüşmek üzere diyeyim artık. Çünkü iki video çektim. Birini ortadan böl. Aslında bu tek video da birini ortadan böldüm. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Anka arkı çok anka arkı olmadı. Rengi bile kırmızı değil ama olsun. Bu kadar artık, yani yapacak bir şey yok. Ee, tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz abone olmayı, yorum atmayı, paylaşmayı, reklamlara tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, şu videoyu izleyip kapatacağım. Zaten bayağı da yüksek boyut oldu. Nasıl yükleyeceğimi hiç bilmiyorum. Neyse yeter. Yeter, çok gereksiz. Hadi kapattım ben.